TTK'nın farklı bir alanda çalışma isteği var aynı atim sahası içerisinde. Buna ilişkin bir planlama yapılmıştı. Onların tarif ettiği şekliyle patlama alanı dışında yeni bir kömür alanında çalışılacaktı. Buna ilişkin bir süreç devam ediyor mahkemeyle yapılan yazışmalar ve bu 2018'den beri bekleyen modernizasyon zaten ihaleye çıkılmış fakat o aspiratör kurulmamıştı. Onun kurulması da bu ay içerisinde başlayacak. Temmuz ayında da test kontrol aşamaları yapılacak. Bu aşamalara da yine gözlemcilerin bağımsız Maden Mühendisleri Odası'na katılma talepleri oldu. Biz o konuda zaten şu çekincemizi dile getirmiştik. Hani böyle bir çalışma başlatılacaksa bunun patlama alanını etkilemeyen bir noktada yapılması gerekiyor diye. Şimdi şeyde de önümüze gönderilen, dosyaya gönderilen planda da patlama alanı dışında bir bölge tarif ediliyor. Fakat yine tam olarak bunun doğrudan etki edip etmeyeceği farklı tabii şeyler de var. Orada bir aspiratör kurulduğunda barajlardan çekeceği, yaratacağı barajlar üstündeki basınç da sızdırmazlık meselesini tartışmaya açabilir, barajların sızdırmazlığını. Bu da önemli bir konu. Fakat buna ilişkin tespitlerin biz ayrıca bilirkişiler tarafından yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Hani eğer bir çalışma başlanacaksa bunun da bir bağımsız bir gözetim ve bilirkişi kontrolünde verilen bir kararla başlatılması gerektiğini yine mahkemeden de bu yönde talebimiz oldu. İşçilerin bir dönem izne çıkartıldılar. Şu anda güncel olarak yine giden işçiler var. Hani şu anda izin meselesi sanırım o ilk bir ay, iki ayı kapsayan bir döneme ilişkindi. Şu anda orada mesai devam ediyor. Fakat aktif bir çalışma yok.